Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaya getirilen ekin yazımı yanlıştır? Ekler arkadaşlar kısaltmalara getirilirken kısaltmanın son okunuşuna göre getirilir arkadaşlar. Türk Dil Kurumu dediğim zaman arkadaşlar Türk Dil Kurumu'na gittim diyeceğiz. T D K Y diyoruz arkadaşlar. Çünkü bu K olarak okunur, K olarak okunmaz ve bu şekilde getirilir. Türk Dil Kurumu'na diye getiremeyiz bunu. Yanlış olur. Kısaltmaya göre getiriyoruz. Her yıl yirmi üç Nisan'da T B M M son harfin arkadaşlar okunuşuna göre nin doğru. Kuzenim bu yıl T H Y D işe girmek istiyor. Burada yanlışlık yapılmış. Türk Hava Yolları'nda şeklinde getirilmiş. Bu yanlıştır. Ö S Y M nin arkadaşlar doğru. Profesörün yaptığı çalışmalar ödüle layık görüldü. Burada herhangi bir kısaltma yapılmamış zaten. Cevabımız arkadaşlar B olur.